Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seho. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta yaparsın Lord Seho yapacağız. Uzun zamandır yapmıyoruz. Hemen içeriğimizi söyleyeyim. Siz hashtag yaparsın Lord Seho yazarak bana görevlerinizi ve yanında cezalarınızı veriyorsunuz. Ben o görevleri yapamazsam cezaları yapıyorum ama tek bir kuralımız var. E, cezalarda e, paralı bir ceza ya da o videoda yapamayacağım bir ceza vermek yasak. Görev olarak da e, ben de sadece Shelly, Nita, Colt ve El Primo var, e, yeni açtım hesabımda. O karakterlerden görev verirseniz yapabilirim. Yani bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. on like'da devamı gelecek. Gördüğünüz gibi burada görevlerimiz var. Karar e, verme ekranındayız. Çark ekranındayız. Karar ver diyoruz. İlk görevimiz geliyor. Rastgele seçiliyor. Hadi bakalım. Colt ultisiyle iki kişi öldüremezsen kanalımı tanıt demiş. Ben kimin verdiğini biliyorum bu göreve. Bakalım iki kişi öldürmeye çalışacağım. O zaman hadi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyun ekranımıza geldik. Hemen Colt'u seçiyorum. Colt'un ultisiyle iki kişi öldüreceğiz. Ee, hem ulti dolduracağız iki tane, hem de onunla birini öldüreceğiz. İyi bir görev. Yani burada altı kupa düşük kupa olduğu için herkes hızlı hızlı ölüyor. Hemen mesela Poco'dan ulti doldururum ben. Poco'yu da öldürmemem lazım. Sakin bekleyeceğim. Ama o beni öldürecek. Biraz can toplayayım, biraz can toplayayım. Poco seni öldürmeyeceğim ama yani sana güzel bir ulti kasmam lazım. Şöyle aynen. Tamam, ulti ile birinci kişiyi öldürdük. Güzel, hızlıca öldürmemiz güzel oldu. Seni öldürelim. Keşke öldürmeseydik ama olsun. Ultimiz var. Canı az birini. Hızlıca öldüreceğiz. Yargıya atacağız. Bir kişi öldürdük de herkes hemen ölüyor. Sakin, ortaya geldim. Var mı burada biri? Bak burada yükler de var. Sen neredesin? Heh. Gel. Öldü. Tamam. İki kişi öldürdük. Güzel bir şekilde görevi tamamladık. Şimdi birinci olmaya çalışalım. Bu arada dediğim gibi ya videoya like atmayı unutmayın, artık on like'da devamı gelecek. Dediğim gibi. Dediğim gibi. Dediğim gibi. Abone de olabilirsiniz. Hatta olun. Abone olmak güzel, bildirimleri de açabilirsiniz. Yani gelecek videolardan haberdar falan olabilirsiniz işte. Ya biliyorsunuz zaten böyle şeyleri. Anlatmaya gerek yok. Ben hatırlatma yapıyorum. Colt, şurayı yıkayayım ben. Seni gel hızlıca öldüreyim. Hiç zorlamayalım. Görevimi tamamladım. İki kişi ultiyle öldürdüm. Hatta üç kişi bile öldürdüm. Tamam, o zaman bir sonraki görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki görevimize geçiyoruz. Karar ver diyorum, bakalım hangi görev gelecek. Shelly ile beş kişi öldüremezsen yüz kupa düş. Bu çok tehlikeli bir görev. Normalde böyle görevler vermeyin. Böyle videoda yapamayacak görevler vermek yasak. Ama bu seferlik bunu aldım. Shelly ile beş kişi öldürmeye çalışacağız. Evet, oyunumuza geçtik. Shelly'yi aldım. beş kişi öldürmeye çalışacağız. Çift hesaplaşmada yapayım. Savaş topunda da yapabilirdim. Elmas kapmaca da yapabilirdim. Çok hızlı bitirdim ama ben biraz riske girmek istiyorum. Yani yüz kupa videoda nasıl düşeceğim bilmiyorum. Ben onu topluluk olarak atarım. Tabii ki de kaybedersem. Çift hesaplaşma. Ben direkt saldıracağım. Hiç kutu falan almayacağım. beş kişi öldürmem lazım. Zor bir görev. Cezası daha da kötü. Gel kanka şimdi. E, düşük kupada hızlıca ölüyorlar. Gel kanka gel. Bizim adam öldü mesela.
Ben de öldüm ya. Böyle bir şey yok. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Bir kişi bile öldüremedik. Hemen ben nasıl orada öldüm bilmiyorum. Düşük kupanın şeyine geldim. Dedim kötü oyuncudur, düşük kupadır. Bu arada biz iki yüz elli kupa olmadık. iki yüz kırk dokuz kupayız ama bunu alabiliriz şu an. Hatta bunu videoda yapacağım. iki yüz elli kupa olmadan bunu aldım. Oha. On başlık çıktı lan. Harbiden. Bununla da bir görev verebilirsiniz artık. Bununla ilgili görevler de yazabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. O zaman e, cezasını ben topluluk olarak atarım. Evet arkadaşlar, tekrardan karar çarkındayız. Bakalım ne çıkacak. Nita'nın ultisiyle bir kişi öldüremezsen yirmi beş kupa düş. Bunu da yapamazsan yüz yirmi beş kupa düşmüş olacağım. Bu videoda hep böyle kupa düşmeli görevler var. Şimdi Nita'nın ultisiyle bir kişi öldüreceğim. Ayı. Nita'nın güzel ayısıyla tek hesaplaşma bir kişi. Kolay bir görev bence. Çok zor değil. Ee, yani ulti Nita iyi, hızlı dolar. Mesela Poco. Poco'dan hemen ulti kasarım. Sonra Poco'yu da ayıyla öldürürüm. Ayı ne kadar iş yapacak bu seviyede ama bilmiyorum. Şöyle bir tane daha vurayım. Sen vurma bana. Sen canını yükselt Poco. Tamam Shelly, senden de şöyle biraz ulti kasabilir miyim? Çok sağ ol. Hatta şöyle biraz vursam sana. Ayım seni öldürür mü? Heh. Hadi ayı. Ayı yok. Ayı öldüremez onu. Ayının onu öldüreceğini hiç sanmıyorum. Şurada biri var mı? Yok. Tehlikeli. Tehlikeli Nita. Nita git git. Hayır hayır. Tamam. Sakin. Köşeye sıkıştırdılar beni. Kötü oldu bu. Hayır. Sakın. Hadi. Hadi ayı. Çok az canım var ama bu görev zormuş ya. Ayı hiçbir şey yapmıyor bu seviyede. Bana vurma sakın. Ayı beni öldürse sayılır mı? Nita'nın ayısıyla oluyor. Sayılmaz ama. Hop şimdi gel gel. Ah. Tamam ultim var. Şimdi sakin. İyi düşünmem lazım. İyi düşünmem lazım. Ultiyi bir daha dolduramayabilirim. Bir dakika şöyle koltuktan güzel kaçışlar yapacağım. Aynen. Aynen olmadı. Olmadı olmadı. Hayır hayır lütfen lütfen öldürme beni. Lütfen beni öldürme. Şöyle sana vurayım hatta biraz. Gel El Primo, sen ne alaka, gelme buraya. Ha, biraz vurun. Hayır birbirinizi öldürmeyin sakın. Ayı birini öldürürsün artık. Ayı hadi. Sana güveniyorum hadi. Vur işte bu. Ayı ile bir kişi öldürdük. Koltuğu öldürdü ayı. Çok iyisin ayı, adamsın. Adam da kendini öldürdü. Az daha yapamıyorduk görevi. Vallahi az daha yapamıyorduk. Neyse. Bu görevi başarıyla tamamladık. yirmi beş kupa düşmüyorum. Sadece yüz kupa düşüyorum. Onu da topluluktan falan atarım. O zaman bir sonraki göreve geçelim. Evet, bir sonraki görevimiz zaten belli ama ben yine de karar ver diyorum.
Evet, Shelly ile ulti atmadan birinci olamazsam beş kupa düş. Tamam, Shelly ile ulti atmayacağım ve birinci olacağım. Çok zor değil ama e, bir şey söyleyeyim. Ben bu kaydı iki kere çekiyorum. E, hayır, hatta bu üçüncü. Hep bir ses sorunu, bir kamera sorunu, ayrı bir şey denedim olmadı. Bu sefer üçüncü kere çekiyorum. E, ve üçünde de e, bu Shelly görevini yapamadım. Gerçekten çok psikolojik bir görev cidden. Yani bunu düşünerek mi yaptım bilmiyorum ama insanın o Shelly'nin ultisine basası geliyor cidden. Ya çok zor. Bence en zor görev bu cidden. O yüz kupa görevi en zoruydu ama bu çok psikolojik bir görev. Tamam, kendime bunu hazırlamam lazım. Ulti atmayacağım ve birinci olacağım. Tamam, sakin. on rütbedeyiz. Çok güçlü değiller ama güçsüz de değiller. Ulti atmayacağım. Ulti basmak yok. Ulti basmak yok. Ulti bas ulti basmadan öldürürüm ben. <laughs> Yapamadık ya. Ya birine saldıramıyorum. Birine saldıramazsam da e, yani şey yapamam. Tamam, iki kupa düştük. Hemen bir hızlıca kupa düşürelim. Ya gerçekten bence yapılabilir bir görevdi ama Shelly ile neden <laughs> daldım bilmiyorum, böyle o ulti basma hissi var insanda. Hemen ölmem lazım. Rosa gel. Rosa hop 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 gel beni öldür gel. Ya gel korkma. Ya bak ben ateş edemiyorum. Hadi hızlıca. İlk ben öldüm, çok güzel. Önce iki kupa düşmüştük az önce. Az önceki maçta iki kupa düştük. Şimdi iki kupa düştük. Bir kupa daha düşmemiz lazım. Sonra beş kupa düşmüş olacağız ve videoyu hem bu sayede sekiz dakikada tamamlamış olacağım. Çok iyi. Çok iyi. Dediğim gibi like atın, abone olun. Yorumlara hashtag yaparsan ortaya yazarak görevlerinizi, cezalarınızı falan filan yazın. Bu video biraz fail oldu gibi ama güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Nita gel sen beni öldür ya. Uğraşmayalım gel. Bak ben ateş edemiyorum, ben çok kötü bir oyuncuyum hadi. Güzel, hatta altı kupa düşmüş oldum galiba. Bakalım. Bu maçta iki kupa düştüm. Aynen, toplamda altı kupa düşmüş oldum. Yani hatta şu Brawl Pass'te bir şey varmış. elli altın, elli altını da aldık. Ücretsiz dükkanda bir şey var. Onları da alalım bir şey varsa. Barbar Kral Bull var. Barbar Kral Bull'u ayrı bir videoda mı alsam? Bence de ayrı bir videoda alayım. Neyse. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, kanala falan filan unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere ve bay bay.